İkinci duruşmada Mattia Ahmet Minguzzi'nin ailesini e, tehdit eden tutuklanan iki sanıkla ilgili görülen bu ikinci duruşmada bugün bir karar çıkmasını bekliyoruz. Bir bilirkişi raporu istenmişti ilk duruşmada, çünkü şüpheliler hem sosyal medya yoluyla hem de telefon aracılığıyla aileye hakaret, tehdit mesajları göndermişti. Akabinde de gözaltına alınıp tutuklanmışlardı. Suçu ve suçluyu övme, alenen hakaret ve tehdit suçlarından da haklarında dava açılmıştı. Tabii ilk celsede verdikleri beyanlarda o mesajları biz atmadık deseler de mahkeme başkanı o dijitallerle ilgili bir bilirkişi raporu istedi. Bugün eğer o bilirkişi raporu sunulursa ki devam ediyor duruşma. Bugün o duruşmayla ilgili bir karar çıkmasını bekliyoruz. Ne kadar yıl hapis cezası isteniyor bu iki sanık hakkında? yedi yıla kadar hapis cezası isteniyor. Onu da söyleyelim. Süreci bu noktadan yakından takip ediyoruz. yirmi dört Ocak iki bin yirmi beşte bıçaklı saldırıya uğramıştı. on beş yaşındaydı Mattia Ahmet Minguzzi. O e, masum yüzü hepimizin yüreğinde iz bırakmıştı. Ana davası e, Anadolu Adliyesi'nde görülüyordu. on yedi Temmuz'da da ana davası olacak. Bu da aileyi tehdit edenlerle ilgili görülen ayrı bir dosyaydı. Onda da bugün karar bekliyoruz. Dediğimiz gibi süreci yakından takip ediyoruz. Nilgün Balkaç.
Büşra, senin de söylediğin gibi Mattia Ahmet Minguzzi herkesin yüreğinde bir iz bıraktı. Devam edelim diğer haberlerle. Otomotiv sektörü